Siz ne yaptığınızın farkında mısınız ya? Allah aşkına kız şurada adama bir tane mermi vurmuş. Aldığı like, aldığı desteğe bak be. Ulan ben saatlerce uğraşıyorum ve saatlerce. Verdiğim emeğe, zamana harcıyorum artık ya. Videomu 10 kişi izliyor ya. Bir beğeni geliyor, onu da ben beğeniyorum ya. Şu videoyu görünce bağlantıyı kopyalamak, yoruma yapıştırmak zor bir şey değil. Beğenmek zor bir şey değil. Keşfetten gelen kardeşim, sen de sana zahmet şu bağlantıyı kopyalayıp yoruma yapıştırır mısın? İyi ki varsınız, seviliyorsunuz.
My got pretty like a girl, and he got five stories to tell. See both sides like Chanel, see on both sides like Chanel. To my left, so pool water, heated like I'm underworld. I my tattoos in Shibuya, police in your mother underworld.